Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Kapadokya Balon ve Kültür Yolu Festivali'nde Simge Sağın ve ünlü isimler sahneye çıktı. İşte renkli festivalden izlenimler.
Yangın yerine, buralar sayende yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Çok teşekkür ediyorum. İnanılmazsınız.
Turizm ve Kültür Bakanlığı'nca düzenlenen Kapadokya Balon ve Kültür Yolu Festivali büyük bir coşkuyla başladı. Muhteşem doğası, eşsiz güzellikleri, vadileri, peri bacaları ve sıcak hava balonlarıyla meşhur Kapadokya'dayız. Gökyüzünden Kapadokya'nın bu eşsiz balon manzaralarını sabahın ilk ışıklarında sizler için görüntüledik. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın iki yıl önce Beyoğlu Kültür Yolu Festivali olarak başlattığı Türkiye Kültür Yolu Festivalleri bu yıl on bir şehirde düzenlenecek. Festivallerin ilki bu yıl Kapadokya'da Kapadokya Balon ve Kültür Yolu Festivali ismiyle başladı. Festivalin açılış konuşmasını yapan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, bu festivallerin kültürümüze, sanata ve sanatçıya olan katkılarını ve önemini anlattı.
Bu festivallerle birlikte kültüre, sanata ve sanatçıya destek olurken başta Türkiye olmak üzere festivallerin gerçekleştirdiği şehirlerimizin tüm dünyada birliğini arttırmayı ve markalaşmasını sağlamayı hedefliyoruz.
Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un eşi ve Rotahane Projesi'nin kurucusu Pervin Ersoy'un yanındayız. Pervin Ersoy, Her Şehri Ünlüsüyle Geziyoruz projesi kapsamında Rotahane ekibiyle toplam elli sekiz şehrin tarihi ve turistik yerlerini gezmiş bu sene.
Ah keşke şu pandemi olmasaydı. Olmasaymış ben şu anda seksen bir ili de bitirmiştim ama pandemi bizi biraz ket vurdu, biraz hızımızı kesti. Bütün dünyanın hızını kestiği gibi. O yüzden şu anda elli sekiz şehri gezebildik. elli sekiz ilimizi bitirdik. Önümüzde çok az bir rotamız kaldı. Onları da bitirip Rotahane projesini tamamlayacağız ve Anıtkabir'de tamamlayacağız. Atanın huzurunda ona teşekkür ederek böylesine güzel bir ülkeyi bize bahşettiği için, çok güzel imkanlarla yaşadığımız için bu güzel ülkede teşekkürlerimizle bitireceğiz.
Akşam saatlerinde ise festivalin gala konseri Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası tarafından gerçekleştirildi. Konserin solistliğini üstlenen Ferman Akgül, festival dinleyicilerine unutulmaz bir gece yaşattı.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidin dalımı değilim.
Şimdi de Göreme Festival alanında sahne alacak olan Simge ile birlikteyiz. Kapadokya'nın kendine has havasını çok seviyormuş.
Bu kadar kıymetli bir festivalin ilk gecesinde konser veriyor olmak benim için çok heyecan verici. Çok sevdiğim bir yerdeyim. Gerçekten böyle hani e, şehir ayırmıyorum ama bazı yerler çok kendine has. Burası da öyle bir yer. Yurt dışındaki o yapılan festivaller gibi, Burning Man gibi bir e, festival e, havası var burada, coşkusu var. Çok kalabalık, çok güzel.
Simge herkesi Kapadokya'ya gelip balona binmeye ve bu güzel yerleri görmeye davet ediyor.
Denemek istiyorum ama yıllar önce binmiştim ve çok e, keyifli bir şey, e, çok farklı bir deneyim. Ama tabii bazı insanlar için çok ürkütücü, yükseklik korkusu olan. Ben biraz çılgın bir tip olduğum için bunlardan daha az e, korkuyorum. Tekrar yapabilirim ama e, tavsiye de ederim. Yani buraya gelen herkese e, çömlek tavsiye ederim, balon tavsiye ederim, A T V turu tavsiye ederim. Bayağı şey gibi, tur rehberi gibi konuştum ama çok keyifli yapılacak bir sürü şey var, görülecek çok yer var.
Geçtiğimiz günlerde Simge'nin İzmir'deki konserinde elektrikler kesilmesine rağmen sevenleri şarkılarını söylemeye devam etmişti. Kendisine duyulan sevgiyi hissettirdikleri için çok duygulanmış güzel şarkıcı.
Yani İzmir'de e, ne olacağı belirsiz bir ana imza attık orada. Elektrikler mi gitti, jeneratör mü patladı, ne olduğunu bilmiyorum. Belki bir daha gelmeyecek diye düşündüm. Oturdum yere, bekliyordum ve seyirci beni yalnız bırakmadı. Çok duygulandım. Yani o kadar yine çok kıymetli bir an yaşandı ki orada. İzmirlilere, orada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sevilme duygusunu bana tekrar hissettikleri için, hissettirdikleri için çok iyi hissettim kendimi.
Sohbet sonrası sahneye geçen Simge büyük bir coşkuyla başladı konsere.
Elinizi havada görebilir miyim? Hoş geldiniz.
Son günlerde yaptığı danslarla gündem olan Simge, Kapadokya'daki konserinde yine olay bir dansa imza attı.
Kapadokya için dans zamanı.
Simge'nin en sevilen şarkılarından biri olan Aşkın Olayım'ı on binlerce hayranının hep bir ağızdan seslendirmesi Simge'yi böyle duygulandırdı.
Çok teşekkür ediyorum.
Simge'ye olan ilgi o kadar büyüktü ki sahne sonrası alandan ayrılırken kendisini bekleyen hayranlarının tezahüratlarıyla aracından indi ve onlarla fotoğraf çektirdi. Festivalin diğer gecesinde Murat Dalkılıç'la birlikteyiz. on bir ilde gerçekleşecek festivallerin hepsinde sahne alacak ünlü popçu.
on bir ilde gerçekleşecek Kültür Yolu festivallerinde başka illerde de yer almak ister.
Ben hepsinde varım.
Keyifli sohbetin ardından sahnede Murat Dalkılıç. Enerjik halleriyle coşturuyor dinleyenleri.
Kelimeler dökülsün. Sana söz bile yok yalvar bu bedende çok zor. Artık etkilenmiyor. Derin adını kazı derine. Beni al canım.
Yakışır güle. Derine daha derine.
Zinet Sali de festivalde sahne alan isimlerden. Yükseklik korkusu olduğu için balon turunun keyfini çıkaramamış ünlü şarkıcı.
Görsel olarak oturup saatlerce izleyebilirim gerçekten. Ee, müthiş bir görsel ee, ama benim yükseklik korkum var. Herhalde yani kalbim durabilir balona binersem.
Sahneye çıkan Zinet Sali, ışıltılı elbisesiyle göz kamaştırırken sevilen şarkılarıyla da seyirciyi eğlendirdi.
Ah bir de dokunsan yangınlar az gelecek. Anlattım yokluğunu bilmem ki kaç geceye. Hoş geldin yazıma kışıma, kıyamam tek damla gözyaşına. Ölürüm sana bir şey olsa, bütün eller gökyüzünde dans etmek sana.